Sabit terimi bulmak için x yerine 0 yazılır. Yani P0 değeri buna göre 7'dir. Qx artı 1'in x artı 5 ile bölümünden kalan. Bölen bu olduğu için 0'a eşitlersek x yerine eksi 5 yazmamız gerektiğini anlarız. Yazarsak burada parantez içinde eksi 5 artı 1'den eksi 4 olur. Yani bize q eksi 4'ün değeri soruluyor. Verilen ifadede x'e öyle bir değer yazmamız gerekiyor ki P'de parantez içinde 0 olacak. Aynı anda da Q'nun içinde eksi 4 olacaktır. Burada uygun sayı x'e eksi 2 yazmaktır. Şurada da eksi 2 yazdığımızda otomatikman eksi 4'e çıkıyor. P eksi 2 artı 2'den 0 geldi. Dolayısıyla P0'ın değeri 7'dir. 7 eksi diyoruz. Eksi 2 yazdığımız için burada da yazdık. Karesinden artı 4 geldi. Başında eksi var. Eksi 4 oldu. Eşittir diyoruz. Q eksi 4 değeri bu bizden isteniyor. Artı yine x yerine eksi 2 yazmış olduk. 7 eksi 4 3'tür. Eksi 2 diğer tarafa artı geçer. İstenen değer 5 bulunur. Doğru cevap A'dır.